Bak Saffet, bu da bizim boziçimiz.
Mahallenin mi kedisi?
Bizim mahalleden sonra biz bunu evlatlık aldık.
Hadi ya.
Evet, gel bakalım.
Adı ne?
Mutfaklara girme yasağı var ama binada dolaşıyor. Boziç. Boziç nedir bilir misin?
Yok hayır bilmiyorum.
Ee, Antep fıstığının daha böyle ham ve yeşilken e, kullanılan hali. Hadi gel Boziç gel. Zaten o dünden razı gelmeye. Şimdi gelir bizle. Bizden evvel bire girer. O Antep fıstığının böyle çok lezzetli, baklavanın içinde olan o yemyeşil hali.
Tamam. Hadi ya.
Evet, binamız da yeşil.
Binaya bayılıyorum zaten. Ne kadar ilginç. Müslüman bir imparatorlukta Musevi bir aile için Rum asıllı bir Hristiyan mimar tarafından yapılıyor Simotas binası.
Aynen öyle. Bir betonarme bina olarak bütün endamı ve güzelliğiyle hala bizi barındırmaya, İstanbul'a da buralardan bakmaya devam ediyor.
Bence Yahya Kemal Beyatlı sizin binaya gelseydi sana dün Simotas binasından baktım Aziz İstanbul derdi. Gel biz de bakalım.
Hadi bakalım.
Tarihi Simotas binasının en üst katında Refika'nın meşhur mutfağı var. Refika, üç tane kitabım var ama hala benim en gözlem birinci kitabın Refika'nın Mutfağı. Bu çerçevede de sana Refika'nın mutfağının hikayesini sormak istiyorum.
Gandhi'nin bir sözü vardır. Dünyada ol, e, görmek istediğin değişiklik kendin ol diye. Biraz oradan yola çıkan, işte yurt dışına gidiyoruz, acayip güzel yemekler yiyoruz. Ondan sonra inanılmaz mutfaklar var, işte Türkiye'de çok popüler oluyor falan ama en iyi restoranlara bakıyorsun, bizim memleketin restoranları değil. En iyi işte şey, halbuki bizim hani git Malatya'nın Arapgir'ine, orada bile çeşit çeşit mezeler var falan. Bu bana böyle biraz benim kanıma dokunuyordu.
Hı hı.
Ve hani dünyada olmak istediğin değişiklik kendin ol diye bir tane kitap yaptım. Kimse okumasa da en azından hani şey çocuğum, torunum, işte annemizin bir tane kitabı vardı diye kenarda durur e, hayali bir kitap. Yani mutfağın Kuzguncuk'ta olması da bu arada bir tesadüf değil. E, hani bahsettiğimiz bu binanın bile hani çeşitliliğini düşününce e, bugün yani İstanbul doğası itibariyle çok güzel, vahşi bir ve hani zaman geçse de çirkinleşmeyen veya yaşlanmayan bir kadın gibi. Evet, yorulduğu bir vaka ama yine de hala inanılmaz güzel. Şuradan bakınca bile gördüğümüz şey. E, dolayısıyla bu böyle farklı farklı katmanların birleştirdiği yeni bir alternatif aslında. Karışık İstanbul Mutfağı, e, Refik Halit Karay'ın Hani e, bahsettiği karışık İstanbul mutfağından yeni bir mutfak doğuyor. Bir taraftan bunu yapmaya çalışıyorum. Burası bir mahalle. Kuzguncuk'un bir mahalle kültürü var. Bu, bu mahalle kültürünün devam etmesi çok önemli. İçinde esnafı, e, yani biz eğer kadayıfı kullanırsak günlük hayatımızda, ama her gün de künefe yapamayız en nihayetinde. Ama onu başka tariflerde kullanırsak o kadayıfçı veya yufkacı e, hayatına devam edebilecek. Biraz bunlarla uğraşıp biraz bunun mücadelesini vermeye çalışıyorum.
Peki neyi ikram edeceksin bana? Şurada buzların içinde bir şeyler görüyorum.
Şimdi sen gelmişsin benim mutfağıma. Ee, hani e, normalde biliyorum hani formatta alışık olunan bir şey değil ama bir tane ufacık hem bir tarif vermiş hem de sana bir şey tattırmış olmak istiyorum.
Süper.
Bu da ne, ne olabilir sana güzel diye düşünerek mor salkım bilirsin.
En sevdiğim şeylerden biridir. Çünkü biliyorsun Nisan ayında mor salkımlarla ergovanlar adeta boğazda raks ederler.
Aynen öyle. Bak böyle kokladığında şimdi o kokuyu
Of, hissediyorsun.
aynen on bir buçuk ay e, göremediğin kokuyu birazcık içinde yaşayabilme, devam ettirebilme. Patrick Süskind'in kitabındaki gibi devam ettirebilme hayali. Bu nasıl yapılıyor sana çok kısaca onu anlatayım.
Tamam.
Topladın mor salkımları, şöyle bir sudan geçirdin.
Tamam.
Üstüne kapatacak kadar suyu koydun.
Tamam.
Ondan sonra üç gün o böyle hafif böyle bir şey yapıyor. Hafif bir raihasının tamamını bırakıyor ve şey yapıyor.
Rahiyasını mı bırakıyor?
Sonra onu süzüyorsun. Birebir şekerle karıştırıp bir şerbet haline getiriyorsun. O da bir gün falan bekliyor. Kavanozlayıp böyle bir e, kaynar e, tencere, suyun içinde bulunan kaynar tencerede bir e, on beş yirmi dakika pişirdiğinde hiçbir şey olmuyor. Yani kapalı, ağzı kapalı bir şekilde. Sonra ben her ihtimale karşı çok kıymetli diye buzdolabında tutuyorum. Ama sonra bunu koyduktan sonra şerbet öyle hazır. Üzerine de bir parça su ekliyorsun.
Aynı miktarda mı su ekliyorsun?
Bu böyle sen ne kadar şeker istiyorsan hani şeysi.
Tamam.
Ee, ben şu küçük ikram etmeyi seviyorum çünkü o tat böyle insanın biraz da damağında kalsın diye. Bir de bak ellerim temiz yıkadım. Böyle buzlar var. Ee, şey mor salkımlarını, bu da, bunlar da son kalanlar. Ee, biraz yoğun harcamışız. Mor salkımlarını da böyle birazcık hapsetmeye çalışıyoruz. Ve bu böyle buzları da içine koyuyorum. Böyle koyduk mu? Mis gibi kokarak. Bir sana, bir bana, kalanlarını da İstanbul'u e, sevenlere ikram edelim.
Süper. Sağlığına diyorum.
Sağlığımıza, huzurumuza, mutluluğumuza, İstanbul'a.
Ve paha biçilemez İstanbul'a.
Paha biçilemez İstanbul'a.